Divan Başkanımıza bırakıyorum.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Edirne'de bir otelde düzenlenen AK Parti Edirne 8. Olağan İl Kongresi'ne katıldı. Kongrede AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Vedat Demiröz, AK Parti İstanbul Milletvekili, Marmara Bölge Koordinatörü Halis Dalkılıç da konuşma yaptı. Kongrede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan canlı bağlantı ile Edirne ve 6 ildeki partililere seslendi.
Erkan, edep, ahlak deyince Dadaş bizi bilir, biz de Dadaş'ı.
Memişoğlu daha sonra Vali Yunus Sezer'i makamında ziyaret etti. Kent hakkında bilgi alan Memişoğlu basın açıklaması yaptı. Açıklamada randevu konusunda yaşanan aksaklıklarla ilgili çalışma yaptıklarını aktaran Memişoğlu, bazı branş sıkıntılarımız var. Yaklaşık 2-3 ay içinde randevu sorunlarını minimize ederiz şeklinde konuştu.
Randevu konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Malum bazı branşlarda hala daha sıkıntılarımız var. 2-3 ay içinde bunlarla ilgili de hem randevuyu rahatlatacak hem de sistemimizin daha işler hale getirecek bir çalışma içindeyiz. İnşallah bunu da kamuoyuyla paylaşıp 2-3 ay içinde de randevu sorunlarını minimize edeceğiz.